Taner sanırım değil mi? Gel, gel.
Aa, Taner, hoş geldin. <laughs> Ayşegül Hanım, Taner.
Hoş geldin Taner.
Şu an neyin içindeyim bilmiyorum. Ben seninle sonra görüşeceğim.
<laughs> Gel otur. <laughs> Evet, görüşeceğiz. Şimdi.
Hoş geldin Taner.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Çok teşekkürler Taner. Bayağı bir kulağını çınlattık, dedikodunu yaptık aslında.
Evet, ben Ayşegül Hanım'a senin ve Egesu arasındaki her şeyi anlattım açıkçası.
Ben şu anda o konu için mi buradayım?
Evet, o konu için buradasın. Yani biliyorum bana çok kızıyorsun şu anda ama kızma, bir dinle önce.
Ya Allah aşkına ben o konuyu kapattım bak. Yani insanları da bu işler için alet ediyorsun. Bak
Hiç Taner, aha.
ben kalkmak istiyorum vallahi. Ben çünkü o konuyu kafamda bitirdim.
Tamam bir sakin, bir sakin. Bak yanında çok yakın arkadaşın hikayeyi de anlattı. Seni de anlıyorum aslında. Yani anladığım yerler de var. Anlamak istemediğim yerler de var diyelim. Senin şu anda neden rahatsız olduğunu inan biliyorum. Sen Egesu'yla ayrılırken kesin çözüm olsun istemişsin ve <clears throat> yalan söylemişsin. Bu yüzden rahatsızsın değil mi? Ama onu seviyorsun hala. Ve çok tatlı bir kız arkadaşın var. Gerçekten dostun. Hem İlayda'yı bence alet ederek üzmüşsün. Yani sana karşı şu an bu tavır içinde olmayabilirdi İlayda. Sen ne yaptın, beni neden böyle bir şeyin içine sürükledin deyip seninle belki irtibatı bile kesebilirdi ama onu tercih etmemiş. Çünkü seni gerçekten seviyor. Egesu'yla olan aşkınıza da gerçekten inandığı için şu anda buradasın. Sen bir sakin ol, hiç şeyi düşünme.
Bak elim ayağım titriyor abi.
Taner bak sakin ol. Belki de çok güzel bir şey olacak bunun sonunda. Arkadaşın o kadar hakim ki konuya, diyor ki çok üzülüyordu, ağladığını söyledi, üzüldüğünü söyledi.
Neler anlattı?
Neler anlatmadı ki?
Her şeyi mi anlattı?
Her şeyi Ayşegül Hanım bütün konuyu.
Ben seninle sonra konuşacağım.
Ben <laughs> bir de senden dinleyeyim mi? Sen üzgünsün tamam ama bence hala Egesu'yu seviyorsun. Nasıl başladı Egesu ile ilişkin?
Yani buraya beni getirdiniz de bunun amacı ne? Egesu Egesu deyip duruyorsunuz. Buradan bir yerden çıkmayacak değil mi?
Egesu yolda şu anda. Geliyor.
Sakin Taner.
Taner, dün daha ağlamadın mı sen bana gelip de ya? Bu kızı o kadar seviyor ki daha dün buluştuğumuzda bile onun ismini sayıklıyordu. Dün yine ağlıyordu.
Anlat.
Tabii ki de anlatacağım.
Anlat bacım. Burada bütün kameralara, bütün Türkiye'ye anlat her şeyi.
Tabii ki de anlatacağım. Çünkü artık yani çok haksız bir sebepten ayrıldınız. Yani barışmanızı istiyorum. Senin üzülmeni istemiyorum. Bundan daha doğal ne olabilir ki? Ya yakın arkadaşız, farkında mısın? Artık senin üzülmene dayanamıyorum ben de.
Seni kardeş bellemiş İlayda da Taner yani.
Ya kardeşim canım canımdan öte.
Nasıl tanıştın Egesu'yla? Azıcık sen ondan bahset. Ne hissettin? Niye bu noktaya geldiniz?
Ben bir iş sebebiyle böyle Uludağ'a falan gitmiştim.
Hı hı.
Orada şimdi bakıyorum kayak yapanlar var. Gittim bir tam böyle erken saatlerde kimsecikler yok. Naylon poşet aldım. Konuşamıyorum.
Naylon poşet.
Evet, naylon poşet. İşte buldum bir şekilde. Sabah erkenden dedim ki hani madem kaymak istiyorsun fakat ekipman yok, bir şey yok. Ekipman olsa kaymayı mı biliyorum ben? Her neyse eski usul bir branda, muşamba gibi işte bir poşet gibi bir şey. Kaydım, kayış o kayış. Biriyle çarpıştım. Fakat konuya yuvarlandıktan sonra ben farkına vardım. Baktım ki bir insan bu. Sonra durduk. Bir baktım, özür diledim. O da benden özür diledi. Sonra çok güzel bir kız.
Egesu.
Evet.
Aa, sakin ol ya. Aa, ama yapma. Yapma.
Dedim, ne demek istediğimi anladınız mı Ayşegül Hanım? İsmi bile geçince Egesu'nun bu böyle oluyor.
Yavrum yapma ama. Olur mu öyle? Ha?
Sonra işte ayağı burkuldu bunun. Şey yaptım. Taşıyabildim ama.
Ha, taşıdın.
Ayağı burkulmuştu. Kaldırdım götürdüm. İşte orada rica minnet bir tane böyle şey vardı. Ne derler? Ahşap böyle bir ev. Orada dedim hani burada arkadaşımı şöminenin karşısında hani en azından ayağına bir bakabilir miyiz falan filan. Sağ olsunlar müsaade ettiler. Öyle ayağına falan baktım. Orada biz bir 4 gün kaldık. 4 gün boyu başında bekledim. Zaten kardan dolayı yollar falan da biraz kapalıydı.
İlk görüşte aşk. Karşılıklı oldu.
Yani evet.
Sonra başladınız. Niye bir takım şeyleri... Yani nasıl bir kız sana göre Egesu?
Ya
Yani aha.
varlıklı bir ailenin kızı.
Tamam bak mesela ilk etapta bunu söylüyorsun. Varlıklı bir ailenin kızı. Olabilir. Ben karakter olarak nasıl bir kız diyorum.
Karakter olarak yani naif ama beni yıpratmaya başladı bir süre sonra. O yetmiyorum ona. Ona yetemiyorum.
Ne anlamda?
Maddi anlamda.
Niye belki sana göre yetemiyorsun? Senden böyle talepleri mi oldu Egesu'nun? Bana şunu al, bunu al, oraya gidelim, buraya gidelim gibi talepleri mi oldu? Yoksa sen mi böyle bir şeyler yapmak istedin?
Yani hayır, hissettiğim oydu. Çünkü
Hissettiğin oydu. Yani o bunu ister, ona bunu alayım, o burada yemek ister, onu buraya götüreyim gibi mi?
aileden öyle görmüş. Ben
Ama tamam da bunu sordun mu ona? Yani ne bileyim bir şey gibi, Türk filmi gibi de gidip bir yerde balık ekmek yediniz mi ya? Bir yerde bir kokoreç alıp yedirdin mi ona yani? Ayaküstü bir şeyler atıştırdınız mı? Götürdün mü onu bir yere? Bundan keyif alıp almadığını o anda ne bileyim değil mi? Kontrol ettin mi?
götürdüğüm yerler en lüks restoranlardı.
Yani. Ha bunu denedin mi hiç?
Yok.
Denemedin. Denemeden nereden bilebildin Taner?
Kaybetme korkusundan aşk olunca akıl kalmıyor. Düşünceler gidiyor, mantık gidiyor. Tartamıyorsun.
Tartamıyorsun. Ne yaptın mesela? En büyük ne yaptın onun için?
Kredi çektim. Boğaz manzaralı ev kiraladım. Evde doğalgaz yoktu. Doğalgaz döşettim eve. En son işte bunun patlak vermesi 13 Şubat gecesinde, işte ertesi gün 13-14 Şubat malum sevgililer günü. Bu insanların hediye, yığınla hediye aldığı birbirine. Ne alayım ben bu kıza? Pahalı bir çanta mı alayım? Pahalı bir deri ayakkabı mı alayım? Tek taş bir yüzük mü alayım? Ne alayım?
En sevdiği çiçek ne Egesu'nun?
Yani karanfil sever.
Biliyorsun da bunu. Bir tane karanfil alsaydın.